Bu süperpozemiz sıfıra sıfır süper bir kılıfımız. Yedek namlu yeri var. Evrak yerleri var. Mobil şoklu tüfekler için ufak cebi var. yirmi milimetre özel süngerle yapılmış tüfeğin darbelere karşı dayanmasını sağlayan bir sistemle üretilmektedir. Ben Ekrem Emiroğlu. İnpek av ve kamp malzemeleri hem satışı hem üretimini yapan bir firmayız. Türkiye'de kılıf ihtiyacının ortalama yüzde otuzunu biz karşılıyoruz. Aylık bin beş yüz civarında bir üretimimizi Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz ve bazı firmalar aracılığıyla yurt dışına giden ürünlerimiz de var. elliye yakın bir ürün çeşidimiz, yelpazemiz var. Bu sektörde hizmete devam ediyoruz. Bu farklı bir kılıfımız. Bu tüfekler için. Tüfeğimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Bunların yedek şarjör ve diğer malzemeler için ikinci bir bölüm. Darbe emicili bir malzemelerle desteklenmiş ikinci bir bölümden oluşan çift katlı bir kılıf modelimiz. Tüfeğimizi yerleştiriyoruz. Malzemeleri içinde, şarjörleri ve diğer malzemelerle birlikte sızdırmaz kumaştan yapılır. Nemden, rutubetten tüfeğimizi korur. Ömürlük bir kılıftır.
Onu boydan dik. Bir de ortasından bir şerit daha at.